Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere Adopt Me'de hmm, envanterimi göstereceğim. Yani çantamı göstereceğim. Yani çantamda neler olduğunu sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle çantama gireyim. E, favorilerimi göstermeyeceğim. Petlerden başlayalım. Hatta en sondan başlayalım. Liflerde hiçbir şey yok. Toys'larda bir sürü var. Böyle bir sürü şeyler var. Mesela bu var bir tane. Böyle. Propeller. Sonra limonata standı. İki tane şu e, işte limon propellerlardan var. Yanlış söylüyor olabilirim, özür dilerim. Sonra böyle bir sürü oyuncaklar var. Mesela şundan normalde dört beş tane vardı. Kardeşime verdim. Daha sonra bundan üç tane varmış. Bundan da üç tane, üç, dört tane, üç tane, dört tane falan. Bakalım. Bundan da iki tane, dört. Bundan iki tane. Sonra bir tane bundan var. Bu mükemmel. Gerçekten çok seviyorum. Common ama bu değerlenecek. Çünkü gitti bu arkadaşlar. Rengi yeşil böyle. Rengini ben seçmiştim sanırım ama hatırlamıyorum. Sanırım ben seçmemiş de olabilirim. Bilmiyorum. Böyle işte bir sürü şeyler var. Bu ayıcıktan herkeste vardır. Bundan var. Şundan var. Bu toptan yedi tane. Bundan beş. Bundan dört. Bundan normalde altı sekiz tane vardı. Ama bunu kardeşime verdim bir tane. Bir tane de trade lisans var. Sonra arabalara gelelim. Arabalarda çok bir şeyim yok. Bir tane böyle hoverboard var. Bu gitti. Çok değerleşecek. Sonra hover, ay hover car değil bu. Böyle işte karton arabası. İşte bunu <laughs> şeyini söyleyemiyorum. Böyle. Sonra hmm, böyle hoverboard var. Ay hoverboard işte. Ay neyse boş verin arkadaşlar. Şöyle bunu da sürelim mesela. Böyle. Yine süremedim ama. Böyle bakın altında ışıklar var. Arkadaşlar e, ya oyun error verdi. Ben bu oyuna bir daha gelip yani girip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza geri kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani inşallah bir daha error vermez. Hemen şuraya gidelim ve göstereyim. En son sanırım arabaları gösteriyordum. İşte bu şekilde arabalarım var. Çok arabam yok. Food'larda bu şekilde yani bir tane sandviç var. Bir tane böyle bir kafa büyütme potu var. Bir tane hot dog.
Bu hot dog ne? Kalmamış. Böyle ay konuşamadım. Böyle hmm, hız iksirleri var ve kırk beş tane pizza var. sekiz tane de hız iksiri ve bir tane de pizza, ay patlamış mısır işte. Ve ben bu bebek arabasına bayılıyorum bu arada, mükemmel. Bundan dört tane, bundan iki tane ve bundan da bir tane. Zaten bu herkeste var. Oyuna ilk girdi-, girdiğinizde veriyor. Pet eşyalarımda iki tane şu legendary şeyden var. İki tane şu ultra rare gözlükten var. Üç tane bu çanta. Bir tane böyle işte şapka. Bir tane de böyle toka tarzı bir şey. Yeni geldi bu arada. Şunlar, bunlar, şunlar böyle yeni geldi işte. Ama o güncelleme gitti. Ve şu, şu ve şu zaten oyuna başladığınızda veriliyor. Şu yıldızları da her gün düzenli olarak alabiliyorsunuz. İsterseniz hemen gidip bir tane sizlerle yıldız alalım. Ben bayağıdır yıldız almıyordum. Ay kalp işte. Yıldız demişim. Bu aralar konuşamıyorum. Yani pek böyle dilim dönmüyor. Nedenini bilmiyorum. Hemen girelim. Allah, okulda değildi. Bir dakika, okulda değildi. Şeydeydi işte. Gemi var bir tane, oradaydı. Evet arkadaşlar, ben şimdi okuldan çıktım. Hemen buraya gideceğiz. Şöyle gidelim. Hemen girelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Böyle bu Robux'lu. Bakayım. Hayır, Robux'lu değilmiş. Hmm, böyle şeyler gelmiş. Ben ayakkabı istiyorum. Ayakkabı geldiyse alacağım. Gelmemiş. Buradan alınıyor. Bakın bu. Mesela hangisini alalım? Şöyle yakınlaştırayım. Sizce hangisi? Bence şu mükemmel. Ve bu güzel yani. Şunu alalım. Evet, bundan aldım bir tane. O zaman videomuza burada devam edelim. Daha sonra işte böyle şeylerim var. Petlerde bir tane Ginger Cat var. Bu Ginger Cat kaç yıldızlı alınıyor?
iki yüz on yıldızla. <gasps> Benim iki yüz otuz dokuz yıldızım olmuş ve şunu almayı unutmuşum. Oha. Çok güzel. Bakın. Onu da gösterelim. Hemen toys. Wow. Çok güzel değil mi? Ben çok beğeniyorum bunu. Böyle hook. Hook'lara bayılıyorum ben. Her yere gidebiliyorsunuz. Neyse. Toys'ları gösterdim zaten. Petlere devam edelim. Böyle Ginger Cat. Bir tane Ladybug. Bu Ladybug Robux'la alınıyor bu arada. Sonra şöyle bir, iki. Burada da üç x var. üç tane. beş tane e, Lunarox. Bu Lunarox'ları neon yapıyorum. Bir tane de ekstra yani Lunarox'um kalacak. Bir tane penguen. Bir tane bu ne? İşte böyle Shiba var. İki tane bunny. Bir tane böyle bir dinozor. Bir tane normal. Da iki tane ox. Bir tane bat. Chocolate rub. İşte o <laughs> söyleyemedim. Yengeç. Krep yani. Bu dingo. Dingo. <laughs> İşte böyle bir şey var. Bakın bunun böyle üç tane bundan var. Phoenix Fox. Bu da böyle bir tane bu. Bu da iki x. iki tane. Bakayım. Newboard. Bir tane böyle kaplumbağa. Böyle. Bir tane puma var tabii ki yani. Puma. Ve Fly Ride bir petim var böyle. Fly Ride. Bakalım. Bu Fly Ride Snow Cat'miş. Evet, Ride'ı var böyle. Çok güzel bence bu Snow Cat. Ben çok seviyorum. Ben bu arada bu Snow Cat'in neonunu yapacağım. Evet, Neon Fly Ride Snow Cat'im olacak. Çünkü bakın bir, iki, üç ve dört tane var. Bir tanesi de Fly Ride. O yüzden Fly Ride, Neon Fly Ride Snow Cat'im olacak. Evet. Bir tane böyle kardan adam. İki tane şu Buffalo var. Daha sonra bir tane, yani iki tane cat, kedi. Bir tane cricket, bir tane dog yani köpek. Bir tane böyle bir şey var. Bunu hiç sevmiyorum. Çok çirkin. Böyle tuhaf bir şeymiş zaten.
Böyle. Bu arada burada bakın adında name right port please yazıyor ama bunu ben yazmadım. Çünkü ben bu yani trade almıştım ve hiçbir şey yapmadım bununla. Kullanmadım yani. Neyse. Otter var iki tane. Otter böyle. Bir tane ne bu? Böyle işte bir şey var. Bu da biraz kötü. O şu güncellemesinden almıştım. Bir tane de böyle bir şey var. Tasmania işte bir şey. Tasmania Tiger. Tuhaf bir şey var böyle. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.